Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere dokuzuncu sınıflar Peygamberimizin Hayatı dersimizin birinci dönem birinci sınav sorularının cevaplarını yapacağız. Birinci sorumuza başlayalım. Müşriklerin İslam davetine karşı çıkmalarında asabiyet anlayışının nasıl bir etkisi olduğunu açıklayınız. Asabiyet kendi kabilelerini diğerlerinden üstün görmektir. Dolayısıyla Mekkeli müşrikler asabiyet anlayışının bir sonucu olarak ne yapıyorlardı? Kendi kabilelerini diğer kabilelerden üstün görüyorlardı. Peygamberimizin kabilesi de Kureyş kabilesiydi. Hazreti Peygamber'in mensup olduğu Haşim oğullarının kendi kabilelerine üstünlük sağlayacağından korkmaları, işte Mekkeli müşriklerin İslam'a karşı çıkma sebeplerinin en önemlilerinden birisi olmuştur. İkinci sorumuz, cahiliye döneminde kabileler arasında yaşanan çatışmaların sebeplerini sosyal, siyasi ve ekonomik olarak tasnif ediniz şeklinde. Sosyal sebepler olarak şeref, namus ve canın korunması, akrabaya yardım, intikam duygusu, kan davalarını sayabiliriz. Ekonomik olaraksa çöldeki hayat şartları, kuraklık, hayvanlar için su ve otlak arayışı, yoksulluk ve de ganimet elde etme arzusu. Ganimet savaşlardan elde edilen her türlü kazanç. Siyasi sebep olarak da antlaşmaların ihlal ve iptali yani bozulması, rehinelerin yani esirlerin öldürülmesi, sınır ihlalleri gibi nedenleri sayabiliriz cahiliye dönemindeki çatışmaların sebepleri olarak. Üçüncü sorumuz asabiyet anlayışının toplumsal yapıya etkilerini yorumlayınız şeklinde. Kendi kabilelerini üstün tutma olayı asabiyet. Arap sosyal hayatında önemli bir yeri olan, aynı soydan gelenlerin birlikte hareket etmesini sağlayan, dayanışma anlamına gelen asabiyet anlayışı, kabile üyeleri üzerinde elbette çeşitli şekillerde varlığını ve tesirini göstermiştir. Bu durum mensup olunan kabileyle övünme, kan davası gütme şeklinde kendini ortaya çıkartmıştır. Asabiyet, efendim, kabilenin kutsal değeri kabul edildiğinden dolayı kabile üyeleri soylarını yüceltmeyi ve soylarını üstün olarak göstermeyi en önemli vazifeleri saymışlardır. Asabiyetin en önemli tezahürlerinden biri olan intikam duygusu da Eyyamul Arap denilen kabile savaşlarının yaşanmasına neden olmuştur. Eyyamul Arap, Arap kabilelerinin kendi aralarındaki savaşlarıdır. Arap sosyal hayatında intikam almayan kabile kınandığından dolayı kan davası gütmek her kabile mensup için zorunlu bir görev sayılmıştır.
Dördüncü sorumuz, cahiliye toplumunda savaşın hayatın bir parçası haline gelmesine neden olan hususlardan beş tanesini yazınız. Evet, cahiliye kabileleri sürekli savaş halinde. Bunun nedenlerinden olarak fakirlik, ganimet, asabiyet, intikam, koruma ve korunma gibi maddeleri yazabilirsiniz. Beşinci sorumuz, Peygamberimizin dört yaşına kadar süt annesinin yanında kalmasının sebeplerinden iki tanesini yazınız. Evet, o zamanlar Mekke'de yaşanan veba salgınından dolayı bir de Arapların örf ve adetlerinden dolayı çocuklar süt anneye veriliyordu. Mekke'nin çöl ikliminden ziyade yaylalıklarda yetişen çocukların daha sağlıklı ve Arapçayı daha güzel şekilde öğrenecekleri düşünülüyordu. Peygamberimiz de süt annesinin yanında, Halime'nin yanında önceki yıl ardından da bir iki yılda uzatılarak veba salgınından dolayı dört yıl kalmıştır. Altıncı sorumuz, cahiliye kültürünün tezahürleri hakkında bilgi veriniz. Peygamberimizin peygamberliğinden önce Mekke'de yaşanan kültüre cahiliye kültürü deniyordu. Onun etkileri nelerdir? Cahiliye örfü intikam almayı, baskın yapmayı, yağmalamayı bir gelenek haline getirmiş, yiğitlik olarak değerlendirmiştir. Bu sebeple savaş ve ganimet Arapların geçim ve gelir kaynakları arasında yer alıyor. Cahiliye Arapları kabilelere baskın düzenliyor, onların kadın ve çocuklarını esir alıyordu. Deve ve atlarına el koyuyor, kabilelerden elde ettikleri bu tür şeylerle de övünüyorlardı. Bu nedenle kabileler arasında düşmanlık eksik olmuyor. Eline fırsat geçen kabile diğerine aynı şekilde saldırıyordu. Dolayısıyla huzur yok, barış yok, sürekli çatışma ve savaş vardı. Yedinci sorumuz, de ki ey inkarcılar, ben sizin tapmakta olduğunuz şeylere tapmam. Siz de benim taptığıma tapıyor değilsiniz. Ben sizin taptıklarınıza tapacak değilim. Siz de benim taptığıma tapıyor değilsiniz. Sizin dininiz size, benim dinim banadır. Kafirun suresinin ayet mealleri veriliyor. Bu ayetler İslam davetine karşı müşrikler tarafından gösterilen tepkilerden hangisine itiraz niteliğindedir? Müşrikler peygamberimize önce baskı yapıyorlar, amcasına gidiyorlar, davasından vazgeçmesini istiyorlar. Ancak vazgeçmeyince de peygamberimize ne isterse onu vereceklerini söylüyorlar. Yine vazgeçmiyor peygamberimiz. Bunun üzerine bir yıl sen bizim dinimize, bir yıl da biz senin dinine inanalım şeklinde anlaşma teklif ediyorlar. Ancak Kafirun suresiyle bu durum kesin olarak reddediliyor. Ve geldik sekizinci sorumuza. Mekke şehrinin kuruluşunda etkili olan faktör ne olabilir? Evet. Allah'a kulluk maksadıyla ilk mabet yapılıyor. Nereye? Mekke'ye. Bu Kabe'dir. Mekke bizzat Allah tarafından harem kılınıyor. Bu durum şehrin emin bir yer yapılması için dua eden Hazreti İbrahim tarafından ilan ediliyor. Dolayısıyla Kabe Hazreti İbrahim ve oğlu tarafından yeniden inşa edilmiştir.
Coğrafi konumunun yanı sıra dini ve ticari bir merkez olmasından dolayı Mekke, Roma, Bizans, İran, Habeş hükümdarlarına dikkatini çekmiş ve bu devletlerce birçok kez muhasara altına alınmıştır. En önemli olaylardan birisi de Ebrehe'nin filleriyle Kabe'ye saldırması, ancak Allah'ın Kabe'yi Fil suresinde anlattığı üzere Ebrehe zaliminden korumasıdır. Dokuzuncu sorumuz, herhangi bir şeye körü körüne bağlı olmanın ne gibi sonuçları olur? Evet, buna ne denir? Taassup, bağnazlık. Taassup farklı inançlara veya görüşlere sahip insanlar arasında anlayışsızlığa ve çatışmaya yol açar. Tolerans ve açıklık, taassup yerine farklara saygı teşvik edebilir. Körü körüne inanan insanın yaptıklarının doğru veya yanlış olmasına bakmaksızın diğerleri tarafından kabul edilmesi alınabilecek en büyük aslında derstir. Doğru mu yanlış mı fark etmeden körü körüne inanıyor. İnsanın birini çok sevip ona değer vermesi çok doğal bir şey değil mi? Ama bu sevme biçimi daha ileri boyutlara, körü körüne bağlanmaya gittiğinde kişi aklına, iradesine ipotek koymuş olur. Körü körüne bağlanan kişi vicdandan, sorgulama yeteneğinden yoksun olur. İşte Mekkeli müşrikler de putlara bu şekilde tapıyorlardı. Niye taptıkları sorulduğunda atalarımız da bu şekilde tapıyor. Biz onları böyle gördük diyorlardı. Peki atalarınız yanlış yapıyorsa işte bunu sorgulamıyorlardı. Sorgulayanlara da Peygamberimiz gibi Müslümanlara da eziyet yapıyorlardı. onuncu sorumuz, Kabe'nin inşasının şehrin dini yapısına etkisini yazınız. Evet, dini yapısının etkisi şunlardır Kabe'nin yapımının. İslam dininin doğuşu, yani Kabe İslam dininin doğduğu ve merkezi olduğu yerdir. Bu neden İslam dininin yayılmasıyla birlikte Kabe'nin önemi de artmıştır. Hac ve umre, Kabe yapılan hac ve umre gibi dini ibadetler İslam dünyasının birlik ve beraberliğini güçlenmiştir. Hac İslam'ın beş şartından biridir. Zenginler ömürlerinde bir defa gitmekle yükümlüdür. Umre ise zengin fakir fark etmeksizin hac dışında gidilen yine Kabe'yi ziyarettir. Hac farz, umre sünnettir. Kutsal mekan. Kabe Müslümanlar için en kutsal mekanlardan biri olarak tarihe geçmiştir. Bu durum Mekke şehrinin dini bir merkez haline gelmesine, İslam dünyasının dikkatini çekmesine de neden oldu. on birinci sorumuz, Mekke'nin putperestliğin merkezi haline gelmesiyle ticari bir merkeze dönüşmesi arasındaki ilişki soruluyor. Putperestlik Mekke'ye dini ziyaretçilerin gelmesini sağlıyor. Bu da ticari faaliyetlerin artırarak şehrin önemli bir ticaret merkezi olmasına neden oluyor. Mekke ticaret yollarının kesişim noktasında olduğu için şehrin en önemli geçim kaynağı nedir? Ticarettir, alışveriştir. Mekkeliler Kabe ve çevresini putlarla doldurarak şehri adeta dini bir merkeze dönüştürmüşler. Aynı zamanda da ticari merkez haline getirmişlerdir. Bundan büyük maddi kazançlar elde etmişlerdir.
Peygamberimizin çocukluk yılları ile ilgili dört madde yazınız. Evet, öğrendiniz. Dört tane çeşitli madde yazabilirsiniz. Mesela baba ve anneden öksüz kalan Hazreti Muhammed'i dedesi Abdülmuttalip yanına aldı. Peygamberimiz iki sene onun yanında kaldı. Abdülmuttalip ölümü yaklaşınca torununu Peygamberimizin amcası Ebu Talib'e teslim ederek ona çok iyi bakmasını vasiyet etti. Peygamberimiz o zaman sekiz yaşına gelmişti. Ebu Talip ve eşi Fatıma Hanım çocuğa iyi baktılar. Onu öz çocuklar gibi sevdiler. Çocukluk yıllarda çobanlık yaparak amcasına yardımcı olmaya gayret etmiştir Peygamberimiz. Yine ticari faaliyetleri bulunarak da yine amcası Ebu Talib'e hizmet etmiştir diyebiliriz. on üçüncü sorumuzda Mekkelilerin Hazreti Peygamber'in risaletine karşı çıkmalarının sebeplerinden üç tanesini yazınız şeklinde. Müşriklerin taşıdıkları siyasi ve ekonomik kaygılar. Mekke liderliği onlarda, Kabe'den büyük kar elde ediyorlar. Bu gidecek korkusu. Başka, müşriklerin geçmiş ümmetlerin peygamber kıssalarına etkilenerek sürekli mucizeler gösteren bir peygamber algısı oluşturmuşlar. Zihinlerindeki bu algıya ters düştüğü için de peygamberimizin risaletini kabul etmemişlerdir. Yani sürekli bir mucize istemişler. Ayrıca kendilerinin uygun gördüğü birinin değil de Hazreti Muhammed'in fakir, öksüz, yetim birinin peygamber seçilmesine rıza göstermemişler. Kibir ve gurura kapılmışlar, inananları hor görmüşler. Müslüman olurlarsa kınanmak ve alay edilmekten korkmalar sebebiyle İslam davetini Mekkeli müşrikler reddetmişlerdir. Evet sevgili arkadaşlar, Peygamber hayatımız, Peygamberimizin Hayatı dersimizin kitabı değişti. Kanalımızda bu kitabın tüm konularını, değerlendirme sorularını anlattık. Birinci ünitemizle ilgili birinci sınav sorularımızı hazırladık. Şayet siz farklı yerlerden de sorumluysanız kanalımızdan o dersleri de izleyebilirsiniz. Yeni derslerde görüşünceye kadar hepinize tüm derslerinizde ve sınavlarınızda başarılar diliyoruz.